Ne oluyor ya?
Ee, siz, sizi... Ama ya... Benzettim.
Kim bu?
Bir tanıklık yüzünden başı belaya girmiş. Garip bir hikayesi var.
Nereden buldu bizi?
Bir tanıdığı tavsiye etmiş.
Ben şimdi geliyorum. Gel geçireyim seni.
Hayır, ben de şu hikayeyi dinlemek istiyorum.
Kimsin sen? Bizi tavsiye eden arkadaşın kim?
Abi bana soru sorma. Önce bir yudum içecek bir şeyler ver. Bir yudum abi ne olur.
Bir şeyler yedin mi? Aç mısın?
Abla, aç değilim. Bir yudum içki ne olur ya. Bir yudum ne olur.
Ben gitmiyorum Yusuf. Bu hikaye çözülmeden bir yere gitmek istemiyorum.
Peki otur. Anlat bakalım.
İki cinayet ve iki de yaralamaya azmettirme dosyası. Ve bu çete avı furyasında bile sana dokunulmuyor. Acaba hikmeti nedir?
Efendim çok dikkatli saklanıyorum. Zırt pırt cep telefonu kullanmıyorum. Biraz da şans tabii.
Heh. Bunları yanındaki veletlere anlat Arif Şahin. Seni kimin koruduğunu ikimiz de biliyoruz. Ama bildiğimiz bir şey daha var. Koruyucu meleğin artık çaptan düştü. Partisinin aday listesine bile giremedi. Sana açık konuşacağım Arif Şahin. Eski çamlar bardak oldu. Ama yeni ihtiyaçlar gelişiyor. Abdullah Çatlılar gitti, Çakıcılar bitti. Oysa doğa boşluk kabul etmez. Eğer beynini kullanırsan, içeride ve dışarıda elini kolunu sallayarak gezersin. Bugüne kadar kendin için çalıştın. Adi gaspçılık dahil her türlü boktan işi yaptın. Bundan sonra toplum için çalışabilir, adam yerine konabilirsin. Ama bunun olabilmesi yepyeni bir Arif Şahin olarak ortaya çıkmana bağlı. Ne diyorsun?
Emriniz olur efendim.
Kendine güveniyor musun?
Evet efendim.
Bundan böyle kafanı kullanırsan, kendin bile nereye geldiğine şaşırırsın. Başarabilecek misin?
Elimden geleni yaparım efendim.
Elinden gelenden fazlasını isterim.
Evet efendim.
Öyleyse sorun yok. Yo yo yo, el öpmene gerek yok. İcraat yap kafi.
Baş üstüne efendim.
Metin Bey'in yanına geç. O seninle nasıl bir işbirliği yapılacağını biliyor.
Tamam efendim.
Peki bu Yusuf Miroğlu ile hesabın ne oldu?
Henüz hesaplaşmadık.
Ne düşünüyorsun?
Efendim bir itirazınız yoksa ona korkunç bir fatura keseceğim.
Nasıl bir fatura?
Sağ elini bilekten keseceğim.
Bir daha mermiyle kimsenin kalıbını çıkarmasın diye, öyle mi? Ama bir süre bu hesabı dondurman gerekiyor. Önce bir yeni Arif Şahin olarak adını ve kimliğini tescil ettir bakalım. Ondan sonrası kolay.
Peki efendim.
Güle güle.
Ya dur önce bir şeyler ye.
Siz yiyin. Siz yiyin, beni beklemeyin.
Biz yedik. Bunları sana söyledik.
Tamam. Tamam yerim.
Devam edebilecek misin?
Ha, nerede kalmıştık? Gözlerimle gördüm tabii. Bir de çocuğun şaşkınlığı var ya. Gözümün önünden gitmiyor. Sonra beni kovaladılar. Zor bela kurtuldum. Şimdi ne oldu? Kafam karıştı. Kadınla çocuğu şey yapmışlar.
Bırakmışlardı.
Hı hı. E, yanlışlık mı olmuş neymiş? Nasıl yanlışlıksa? Bir şey anladıysam ne olayım?
Buraya gelmeni kim söyledi?
Ee, neydi? Savaş Bey. O söylemiş bizim Burhan'a.
İş karıştı usta.
Bir şey mi oldu?
Sen Savaş Bey'i nereden tanıyorsun?
Ben mi? Yeni tanıdım. Dedim ya şeye haber vermiştim. Eski arkadaşıma, Burhan'a. Onu söylememiş miydim?
Söylemiştin. E sonra?
Onun yanında çalışıyor.
Gökçe'yi bir arar mısın Yılmaz?
Ağabey başarıyı ödüllendirirken çok cömerttir. Ama yanlış yapanı hiç affetmez. Bir saniye. Efendim. Evet. Evet. Aa. Ne zaman? Şimdi. Tamam Süha. Anladım. Tamam. Görüşürüz. Teşekkür ederim. Hadi eyvallah.
Galiba iş ayağına geldi.
Benim mi?
Öyle görünüyor. Bir dakika, geliyorum. Şarapçı Yusuf'un yanındaymış.
Ne zamandan beri?
Yeni gitmiş ama Süha'nın söylediğine göre bunu hemen öğrenmemizi isteyen Savaş Doğan. Yusuf'a yollamış, ondan sonra da ihbar gelmiş.
Alçak herif. Aklı sıra Yusuf'la bizi karşı karşıya getirip rahat edecek. En azından zaman kazanacak.
Evet efendim.
İşi Arif'e verdin mi?
Tam bunu konuşuyorduk ki haber geldi.
Güzel. Hadi bakalım Arif Şahin'i iş başında bir görelim.
Peki efendim.
Yavaş. Hala içiyor ya.
Gel şimdi.
Otur, otur. Otur. Heh.
Burada kalsın şimdilik.
Hakan sen bir battaniye ayarla.
Hadi.
Abi.
Heh.
Bu bitiyor. Bir şişe daha.
Yat şimdi yat, sabah alırız yat. Ya sen benim başımı derde mi sokacaksın? Gel. Nereye gidiyorsun?
Abi hemen geliyorum. Bir dakika sonra. Bir, bir güzel marmara alıp geleceğim abi, ne olur.
Ulan ya usta duyarsa kafamızı kırar.
Abi hemen geleceğim.
Bekle, izin verirse biz sana aldıracağız.
Abi bekleyemem o kadar. Gözünü seveyim, ben geberirim o gelene kadar.
Ya, ulan birazdan gelecek. Yarım saat daha dursan gebermezsin.
Abi ne olur. Abi ne olur geberirim. Vallahi geberirim abi, ne olur ya.
Ulan olmaz. Oğlum olmaz, yürü.
Abi hemen geleceğim, geberirim bak gitmezsem Allah aşkına.
Yürü be. Yürü diyorum. Ya.
Bir dakika şuraya kadar. Bir dakika abi. Bir dakika ya. Bir dakika. Bir.
Hadi çabuk git gel.
Ha, bir dakika ya.
Tamam hadi yürü.
Bir dakika. Bir dakika.
Hı.
Şey.
Gel. Al. Ya. Yürü.
Abi öpeyim Allah aşkına.
Yürü.
<laughs> Öpeyim abi.
Tamam yürü.
Peki abi.
Manyak ya.
Ne oluyor, ne var? Ne var ya? Ne oluyor ya? Ya bırakın ya.
Yürü.
Evet. Kim?
Ne haber artist nişancı? Ne oldu? Sana emanet edilenleri böyle mi muhafaza ediyorsun? Bu mu senin babalığın? Yusuf Miroğlu, he? Yusuf Miroğlu.
Ulan gariban bir şarapçıdan ne istiyorsun? Kafatasının haritasını çıkarmam yetmedi. Karnına kurşun doldurmam da yetmedi.
Galiba sen uslanmayacaksın.
Şimdi sen beni iyi dinle artist nişancı. Bak, bu emaneti istiyorsan bizzat gelip benden alacaksın. Dediğimi anladın mı Yusuf Miroğlu? He? Bizzat, tamam mı? Benden alacaksın. Telefonun var seninkilerde.